Herkese merhaba. Bugün sizinle çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konuda bir video paylaşmak istedim. Bu konu dönüşüm optimizasyonu konusu. Özellikle KOBİ'lerde çok fazla ilgilenilmeyen, üzerine düşünülmeyen veya hatta bazı firmalarda hiç gündemde dahi olmayan, bilinmeyen bir konu olduğunu görüyorum ben. Aslında çok önemli. Bizim hepimizin yani profesyoneller olarak dijital pazarlamacıların en fazla kafasını meşgul eden konudur bu yaptığımız işler içerisinde. Şimdi öncelikle dönüşüm oranını size ifade etmek istiyorum. Dönüşüm oranı bir web e-ticaret sitesinde siparişlerin site ziyaretlerine bölünmesiyle elde edilen orandır. Yani başka bir deyişle bizim internet sitemize 1000 kişi girdiğini varsayalım. Bu 1000 kişiden 10 tane sipariş alıyorsak eğer bizim dönüşüm oranımız %1'dir. Dönüşüm optimizasyonu ise bu dönüşüm oranını arttırmaya verilen isimdir. Dönüşüm oranını arttırmak için yapılacak birçok eylem vardır. Bunlar içerisinde ben hep 3 sac ayağından bahsedeceğim size. Önümüzdeki bütün paylaşımlarımda bu 3 sac ayağı kavramını benden duyacaksınız. Bence çok önemli. Çünkü tek bir yere odaklanarak bir şeyi çözmek hiçbir anlamda, hiçbir alanda mümkün olmadığı gibi burada da işimizi başarıyla işletebilmemiz için gerçekleştirmemiz gereken, yere basması gereken 3 sac ayağımız var. 3 sac ayağının birincisi ki bence en önemlisi teknik ve altyapı konusu. Yani bir e-ticaret sitesinin teknik ve altyapısı, yani altyapı ve teknik durumları ya da teknik konuları diyelim. Her neyse çok geniş bir kapsam olduğu için bir kavram bulamadım. Çok önemlidir. İçerik ve sunum konusu çok önemlidir. Pazarlama ve iletişim konusu çok önemlidir. Yani bunların her biri kendi içinde eşit bir şekilde ilerlemeli ki dönüşüm oranlarını arttırabilelim. Bunu arttırmak için, yani dönüşüm oranını arttırmak için giriştiğimiz eylemlere dönüşüm optimizasyonu dediğimize göre bu dönüşüm optimizasyonunda bu üç sac ayağını doğru ve paralel bir şekilde gerçekleştirerek uygulamamız gerekiyor. Ben önümüzdeki paylaşımlarda, içeriklerde, hatta birebir yapacağımız görüşmelerde dönüşüm optimizasyonu için hem teknik ve altyapı konusunda, hem içerik ve sunum konusunda, hem pazarlama ve iletişim konusunda yapılması gerekenlerden, yaygın yapılan hatalardan bahsetmeye çalışacağım.
Bütün amaç şu aslında. Bu arada ben reklamdan çok fazla bahsetmeyeceğim bu içeriklerde. Çünkü reklam konusu zaten bence Türkiye'de hem girişimcilerin kafasında hem de pazarlamacıların kafasında, dijital pazarlamacıların ve geleneksel pazarlamacıların kafasında oturmuş bir kavram. Yani reklam konusunda girişimci bize şöyle geliyor. Ben Instagram'da reklam vermek istiyorum. Yani direkt mecrayı işaret ederek, hatta hedef kitlesini işte çok geniş de olsa ben işte 25 yaşla 55 yaş arasında kadınlara reklam vermek istiyorum gibi spesifik yönlendirmelerle dahi gelmeye başladığı bir ortamı konuşuyoruz. Bu anlamda ben reklamla ilgili çok fazla vurgulama yapmayacağım. Fakat reklamın işe yaraması, reklamın dönüşmesi, reklamın satışa dönüşmesi ya da reklamın verimli bir reklam olması için yapılması gerekenler olmuş olacak benim söylediklerim. Yani neticede bir reklam yaparak web sitenize 1000 kişiyi ziyaretçi olarak getirip bunun 10 kişisine satış yaptığınızda ki durumla sitenize 1000 kişi getirip 20 kişiye 50 kişiye satış yaptığınız durum arasındaki farkı anlatacağım ben size. Buradan buraya giden yolu anlatmaya çalışacağım ki yani dijital pazarlama profesyonelleri olarak ve tecrübeli ekiplerden oluşan ajanslar zaten yani işte biz ne kadar çok reklam verebiliriz, işte ne kadar çok müşteriden bütçe alıp bunu harcayabiliriz gibi düşünmek yerine ben müşteriyi elde tutmak için müşteriye nasıl para kazandırabilirim, nasıl para kazandırabilirim diye düşündüğünde ben nasıl daha az para harcatarak nasıl daha çok para kazandırırım? Yani siteye giren kişi sayısı sabitken dahi ben sürekli sipariş sayısını arttırabilir miyimi düşünür zaten. Hem etik anlamda düşünen pazarlamacılar hem de profesyonel tecrübeye sahip olan, işte müşteri memnuniyetini önemseyen ya da işte süreklilik arz etmesi için bunun ne kadar önemli olduğunu kavrayan herkes, bütün profesyoneller, meslektaşlarım aslında kafasında sürekli dönüşüm optimizasyonu nasıl arttırırım diye düşünür. Ki bu konuda Google Analytics'te dönüşüm takibini yapmaya başladı. Hani şeydeki literatürdeki adıyla conversion tracking yapmaya başladığı zamanlara benim bile artık hafızamı bayağı zorluyor. Yani sanırım ilk olarak 15-16 yıl, 17 yıl önce bunu yapmaya başladı. Öncesinde de Analytics vardı ama yani trafiği izleyebiliyordunuz ama dönüşümü izleyemiyordunuz. Hala ben eminim birçok e-ticaret sitesinde Bırakın dönüşümü izlemeyi, Analytics'te veriyi izlemeyen de var da ama dönüşümü izlemeyen ya da dönüşümü doğru izlemeyen ya da dönüşümü anlamlandıramayan, buradan bir anlam çıkarıp sonraki aşamaya gidemeyen daha çok fazla firma var. Yani e-ticarette daha emekleme aşamasındayız. Yani ben yaşım gereği işte web sitelerinin, grafik tabanlı web sitelerinin emekleme aşamalarını da görmüş bir kişi olarak 9600 modemlerle internete bağlanıp web sayfasındaki resmin dakikalarca açılmasını beklediğimiz dönemleri yaşayan bir kişi olarak buradaki emekleme aşamasının da e-ticaretteki emekleme olduğunu da biliyorum. Bu anlamda e-ticarette koşmaya başlamak için dönüşüm izlemeyi çok iyi yapmak, dönüşümü arttırmak için, dönüşüm oranlarını arttırmak için çok iyi bir yol haritası önümüze koymak gerektiğini de bilinciyle yaklaşıyorum. Daha sonraki videolarda çok daha teknik konulara da gireceğim. Bazen hatta yazılımcıları, bazen işte dijital pazarlamacıları, satışçıları ya da işletmecileri ilgilendiren çok teknik konular da olabilecek. Yani işletmecileri teknik anlamda ne ilgilendirebilir? Finansman ilgilendirebilir, ekip ilgilendirebilir. Yani nasıl bir dijital pazarlama ekibi kurmalıyım, ne kadar bir finansman ayırmalıyım ya da yatırım geri dönüşüm hedeflerim ne olmalı, gelir gider bütçelerim ne olmalı gibi forecastlerden de işletmeciler için teknik olan bölümlerden bahsetmeye çalışacağım. Ben yine kısa dedim ama çok uzun bir video oldu. Lütfen kusuruma bakmayın buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videolarda çok daha verimli, çok daha konu odaklı paylaşımlarda bulunmayı hedefliyorum. Herkese iyi günler dilerim.